Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. En sonunda yapmıştık. En son şöyle bir çiftlik yapmıştık. Aslında biraz da koyun aradık ama bulamadık. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle ben bir şuna bakayım. Evet, kayıttayım. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Bu bölümde koyun arayacağız. Bulmaya çalışacağız. Yani diğer diğer gezeceğiz. Öncelikle ben şuradan bir bakayım neredeyiz. 263 ve 264 64.240. Ama bu tabii eksi. Neyse artık yavaştan gidelim. F3. Şöyle yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Yemeğimiz var mı yanımızda? Yeter. Yeter yeter. Şuradan buğday da alalım. Olmuşlarından. Özür dilerim arkadaşlar, telefonun sesini kısmayı unuttum. Şunu hemen kısayım ben da. Evet, kıstım. Evet, bu olmuş galiba. Biraz yavaş yavaş oluyor benim. Ekmek yapacağım alet, buğdaylar değil mi? Alet istemiyorum onları. Hava da kararıyor ama artık bir yerden sonra çılgınlık yapmamız gerekiyor. Şuraları bir yavaştan çıkalım. Benim kürek var mı? Evet var. Yani bir de demir kürek. Demir ne kadar çokmuş ki. Evet. Güzel oldu. Ya benim zırh mı hiçbir şey yoktu aslında ama. Neyse artık. Oo. Hatta şu yumurtayı aşağı atacağım. Hiçbir şey çıkmadı galiba. Evet, evet, evet. Aşağısı kaynıyor. Kaynayan kazan mübarek. Biz şuradan yolumuza bakalım arkadaşlar. Elimizde de tahta kılıç alalım. Siz de ben biraz avlayacağım. Arkadaşlar yeni bir seri yapacağım Minecraft'ın. Bu seride zorlu mod olacak. Yani zorlu mod amacı şu olacak. Tek ölümlük. Zaten siz biliyorsunuzdur bunu. Survival'ını. Tek ölümlü, yani tek canınız olacak. Öldüğünüz zaman bitecek seri. Hani bir bölüm de olabilir o. 3 bölüm de olabilir. 10 bölüm de 100 bölüm de olabilir yani. Gidebildiği yere kadar olacak.
Bakalım nasıl yapabilecek miyiz? Benim yavaştan aşağı artık geriye inmem lazım. Evet, bilmiyorum ama bir sesler duyuyorum. Kayıpten kayıpten. Sesim de inceldi bir anda. Nereler buralar ya? Oo, her yer taş. Vay vay vay. Ormana mı gitsek dağa mı çıksak? Dağa çıkalım ya. Bakalım biraz daha. Şöyle yapayım da. Korkmaya başladım ben. Aslında bu oyun oynarken ben gerçekten korkuyorum arkadaşlar. Çünkü bir anda geliyorlar. Çok tuhaf tuhaf sesler çıkartıyorlar. Ve inanılmaz mı? Yani yerimden zıplayabiliyorum yani. Yani bayağı korktuğum oluyor. Yani ben bir kırmızı kırmızı görünce bir şey var sandım ama yokmuş. Şimdi gidelim. Açlık durumumuz nedir? Bir bağırçık eksilmiş. Yemeğimizi idareli kullanmak zorundayım. Onun için hemen karnımı doyuracağım. Ama yemek sıkıntısı çekeceğim sanmıyorum ya. Bir tane pişmiş de tavuğum varmış gerçi. Oğlum niye böyle dimdik? Oo, canları harcadık. <laughs> Biz daha canavarlar bize gelmeden biz kendimiz ölürüz yani böyle giderse. Şöyle. Aslında arkadaşlar şuradan bir saniye bakayım. Gördüm arkadaşlar demirleri ama kömürleri toplayacağım. Meşale yapacağım arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle yapayım. Korkuyorum ya. Sakın bir şey gelmeyin ha. Tamam, tamam. Çubuk burada. Şöyle, evet. Hepsini yapmaya gerek yok ya. Hepsine gerek yok dedik. Gene hepsini yaptık. Hadi bakalım hayırlısı.
Yalnız ben elime şunu bırakayım. Şunu alayım. Envanter düzeni de yapmam gerekiyor. Sesim boğuk gelebilir arkadaşlar. Burnum tıkalı, ayıptır söylemesi. Birkaç gündür hastayım. Dikkat edin, bol bol portakal yiyin. Size de buradan kardeşimiz olarak nasihatte bulunun. Nereye gidiyor acaba? Şeyi merak ediyorum arkadaşlar. Bu Minecraft'ın hani böyle gide gide hani sonu var mı? Ben bilmiyorum açıkçası ama hani siz biliyorsanız. O yerde hızlı geliyor bir de ya. Görmek istiyor beni. Evet, kurtulduk mu? Kurtulduk artık orasından. Bu saatten sonra gelmez herhalde. Gelirse de diyeceğim artık öldür yani. O kadar gelmiş, hak etmişsin. Burada ben zorlu modda oynuyorum değil mi? Evet, zorlu oynuyorum. Zaten kapatmışım burada. Yukarıda bir şeyler gördüm. İskelet gördüm sanki. Orada domuzlar da var. Gelmişken şunları da avlayalım. Ya domuz çıktı. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir şey çıkmadı ya. Koyun çıkmadı. Şimdi ben arıyorum ya. Gelme gelme gelme. Ben sana bulaşmayayım, sen de bana bulaşma. İlla bulaşacağım değil mi? Sen oradan çıkamazsın ki zaten. Öldüremiyoruz daha. Yanında demir var mı? Yok. Şunu bırakıp oh. Kaçmam gerekiyor. Çabuk. Yok yeter. O attık mı bir tanesini? Neyse. Oradan şöyle dolansam arkasında. Tamam, köpekmiş ya. Korkuttu beni. Köpekler de tehlikeli arkadaşlar. Vurduğum an saldırıyor. Allah Allah, ağaçlara bak, upuzun. Keseceğim burada. Bir haftalık odun ihtiyacını karşılar yani. Neyse, devam edelim. Şöyle yukarı yukarı. Yukarı da buradan nasıl çıkacağız? Evet. Güzel oldu. Şöyle yukarı öylesek. Ekstra mındar ettik ama.
Neyse artık. Bu hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Mındar mındar. Yiyeceğiz yani. Mecburuz. Hadi bakalım. Oo. Galiba sonunu buldum Minecraft. Yok. Bir an sevindim ben sonunu buldum diye. Ha, madenmiş. Arkadaşlar olta da yapacağız. Yani belki de yapmışımdır. Şu an hatırlayamadım. Sol taraf kaynıyor. Canavarlar. Neyse şu boşluğa doğru gidelim bakalım. Oo, beni gördü değil mi? Neyse ateş. Ok atamadım. Hava aydınlanıyor bu arada. Hadi lag oldu uçtu sanki. Ama gelme gelme gelme. Gelme be. Vay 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 vay. Çabuk. Yok bile değildi ya. Ya nasıldı? Heh. Çabuk kardeş. İstersen zorlama. Zaten bu oyun oyuncu gözüm dönüyor. Her şeyi yemek istiyorum. Kıtlıktan çıkmış gibi. Bakın burada kimler varmış. Of. Hadi içine patla. Ha? Biraz canımızdan gitti ama. Şöyle bir obruk oluştu. Orada ne var? Siyasi. Ha. Ana. At mı oğlum? Vallahi at. Bilemiyoruz biz bunu. Tamam. Ayağa kalkıyorlar. Bir dakika, bir yerde görmüştüm sanki elma veriyorlardı. Aha vallahi bindim. Geri indim. İndirmeyeceğim mi? Sakinleş. Buna niye binemiyoruz biz? Hı, sevdi bizi vallahi. Süremiyor.
Niye gitmiyor bu? Allah Allah. Bilmiyorum. Gidiyor. Ama şu anda kontrolü bende değil. Aa. Aa, şey olabilir. Şimdi hatırladım galiba. Üzerine binmek için arkadaşlar atın üstünde böyle giysisi olur ya. O olması lazım galiba. Elmaları ben şimdi hepsini buna mı verdim ya? Tamam, internetten bakacağım. Çünkü bilmiyorum yele nasıl yapılıyor. Yele mi onun adı da bilmiyorum ki. At elbisesi yazacağım. Hemen şu an bir bakıyorum. Evet. Bakalım nasıl olacakmış. Bunu da çabuk bulmak istiyorum ama çok da süre kaybetmek istemiyorum. Aa. Evet arkadaşlar, şimdi onunla uğraşmak istemiyorum. Bunu da ben lazım. Tamam. Daha sonra gelirim. Alırım atı da. Ya ama o kadar da tatlıydı ya. Zorla evcilleştirdim zaten. Hep üstünden attım. Dur bakayım atacakmışım. Tanıdın mı beni? Vallahi tanıdı. Yok arkadaşlar, ben bunu götüreceğim ya. Bakalım nasıl olacakmış. Atın üstündeki kıyafetin ne demek acaba ya? Atın üstündeki kıyafet olur ya. O olması lazım. Oradan açacak mı? Evet. Şimdi bir tane bulduk bakalım. Tamam. Hadi. Tamam da benim o kıyafeti nasıl yapacağım? Ben bir tane bakıyorum ama.
Şu anda bulamadı arkadaşlar. Neyse artık yapacak bir şey yok. Siz yorumlarda söylersiniz. Ya çok da güzel ya. Aa işte bu abi ya. Ne demek ki bu? Yok ya, bunlar olur mu hiç? Yumurta koyuyormuşum, oluyormuş. Neyse artık. At kardeş. Kendine iyi bak. Sana saygıdan eğiliyorum. Şöyle size göstereyim. Ya bizi neresiyle dinliyorsa artık. Ama şımardı arkadaşlar, boş verin. Bizi atmıyor. At kafası değil mi? Boş verin, biz diyarlara, uzaklara gidelim diyeceğim de çok da fazla gidelim ya, niye gitmiyor? Şunu alalım. Şuraya koyalım. Evet. Tahtalar da böyle böyle. Alın size tekne. Ne güzel de teknemiz oldu. Gel buraya. Evet. Şöyle uzaklaşalım. Çok güzel oturdu ya. Evet. Bayağı güzel gidiyoruz şu anda. De keşke bir iki tane daha yapsaydım. Neyse. Nereye gidiyoruz? Cidden Minecraft'ın sonu var mı acaba? Her taraf deniz. Acaba hep resetleniyor mu böyle gittikçe? Ama yok ya, balıklar çıkmaya başladı. Biraz gideceğim arkadaşlar. Oh. Şimdi aşağısı bildiğin değişik değişik yer ya. Biz koyun diye çıktık ama sizi Minecraft'ı gezdiriyorum arkadaşlar. Şu anda bilmediğim uzak yerlere gidiyoruz. Bakalım kara görünecek mi? Hızlı bir biçimde devam ediyorum ama Allah Allah. Meşale koyabiliyoruz mu? Yok. <laughs> Tekneyi yakanmış. Olur mu olur. Ha valla sonu galiba arkadaşlar, yok işte. Daha ilerisi. Bir tane ada gibi bir şey çıktı, evet. Bu ne bu? Oo, bir anda karşımıza çıktı. Şöyle dön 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 dön. Ben zaten buraya kadarmış yolculuğumuz. Allah, devam edelim bakalım.
Daha ilerisi. Çorak arazi buraya. Ne ekilir ne biçilir arkadaşlar. Tamam. Ben biraz daha bir tane daha tekne yapmam gerekiyor. Şunu da alalım mı? Lazım oluyor. Evet. Oyunun sesi bana gelmedi çok fazla. Biraz sesini açmak istiyorum. Şöyle bir şöyle çok az. Evet. Evet, güzel bir şey. Elmas kılıcımızı da çekerekten güneş tam tepemizde mi? Yok, güneş batmaya geliyor galiba. Aynen, güneş batacak. Karşımızda da çarpmayalım. Kenardan kenara. Bir anda çıkıyor. FPS düşük çünkü. Oo, bu ne be? Allah Allah. Arkadaşlar bir yer keşfettim. Gel buraya gel. Allah Allah. Allah. Bu ne ya? Ses olduğu için korktum, giremiyorum ama bir yukarısına çıkacağım arkadaşlar. Benim arkamda sağımda solumda bir yaratık var. Peki. Ne ya? Vallahi yalan değil, korkuyorum arkadaşlar. Şuralara bir bakacağım. Ne? Karpuz gibi ama yok, bu kaktüstür. Bakayım. Aynen kaktüs. Karpuz zannettim. Aa arkadaş, biz nereye geldik biliyor musunuz? Çöl biyomundayız. Aynen. Çölü bulduk ya. Denizden çıkıp da çöle gitmek gerçekten tuhaf oldu.
Kumdan Kale. Neyse, bunun da artık bir sonraki bölümde arkadaşlar keşif yaparız. İçini dışını artık ne var ne yoksa. Bir sonraki bölümde aynen bunun devam ettiririz. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın.